Evet arkadaşlar. Şu anda parmağımı tuttum, görüyorsunuz. Çıkarıyorum, takıyorum. Çıkarıyorum, takıyorum. Ve tutuyorum, çıkarıyorum, takıyorum. Çıkarıyorum, takıyorum. Çıkarıyorum, takıyorum. Çıkarıyorum, atıyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Takıyorum, tutuyorum, atıyorum. Tutuyorum, tutuyorum, çıkar, takıyorum. Çıkarıyorum, takıyorum, çıkarıyorum, takıyorum. Tutuyorum parmağımı, çıkarıyorum, takıyorum, çıkarıyorum, takıyorum, atıyorum, tutuyorum, atıyorum, tutuyorum, atıyorum, tutuyorum. Takıyorum, taktım. on beş dakika sonra elimde bu top var. Görüyorsunuz. Topu avucumun içine koyuyorum ve kapatıyorum. Burada bakın, hile hurda var diyenler için bakın burada. Hile yok. Kapatıyorum. Al, avra, avra, kadavra.